Evet arkadaşlar, bugün T C L robot süpürgenin e, fırça sıkışma hatasına neden olan e, parçaları size göstereceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz parçanın içinde tozlar, ondan sonra e, halıdaki oluşan pislikler, tortular, saç kılları birikmesinden dolayı e, motor sıkışma yapıyor. Bunu düzeltmek için temizlemek lazım. Çok basit bir şekilde sökülüyor. E, zaten kapağı açtığınızda e, zaten motoru direkt sol tarafta görüyorsunuz. İki tane vidası var. Şu an ben temizledim. E, takıyorum tekrar. İki tane vidası var arkadaşlar. Çok basit. İki vidayı birden sıktığınızda zaten cihazın motoru yerine oturmuş oluyor. Daha sonrasında arkadaşlar e, hazır açmışken içini e, hava filtrenin geldiği yerleri falan da süpürgeyle çekmeniz daha iyi olacaktır. Sensörlerin ön tarafları. E, kapağı oturtururken de arkadaşlar tırnakların oturmasına dikkat edin. Ön taraftaki yaylı kısma dikkat edin. Evet, şu an tırnakları oturtturmak için. Şu an vidaları sıktığınız zaman arkadaşlar e, cihaz daha güzel oturuyor tırnaklar yerine. Bir de bu cihazın haritalaması, ondan sonra e, telefonda görünümü daha düzgün arkadaşlar. Yani piyasadaki çoğu cihazdan iyi. Temizliği de basit. Parça olayı da istediğiniz zaman arkadaşlar arıza yapan yeri değiştirebilirsiniz. İleride zaten e, pilde bir arıza olduğu zaman yine ben değiştireceğim. Onun da videosunu ayrıyeten atacağım size. Vida sıkma işlemini yapıyoruz. Vida boyutlarına dikkat edin arkadaşlar. Neyi nereden çıkarttığınıza çok dikkat edin. Çünkü üç çeşit e, vida boyu var. Açtığınızda göreceksiniz zaten. Bir de açtığınızda sensörleri temizlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, bir elektrik süpürgesi yardımıyla içinde biriken tozları onlarla alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, vidaları kontrol ettikten sonra e, şimdi ön paneli takacağız. Vida boylarına dikkat edin dediğimde arkadaşlar, e, şimdi bakın bu parçayı takarken küçük vidalar denk geliyor buna. Ona dikkat edin. Evet arkadaşlar, şu an e, ön panelini takıyoruz. Bu paneli çıkartmadan cihazı ikiye ayıramazsınız arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu bir tırnak görevi görüyor cihazın ayrılmasında. Bunu çıkartırken de o küçük vidaları e, hepsini sökmenize gerek yok. Sadece gevşetin. Yuvasından çıktığı an üstünde kalsın. Çünkü bayağı bir küçük vidalar bunlar. Kaybolursa yerine tekrar aynısını bulamazsınız. Evet, içinden çıkanlar bunlar arkadaşlar, o küçük motorun. Şu an cihazı topluyoruz. Ön tekerleği, fırçası, Kontrollerini yaptıktan sonra ön, ön küçük fırçası. Cihazımız kullanıma hazır arkadaşlar. Beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.